Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en basit şekilde programlama öğreteceğim. En basit şekilde ve sadece metin belgesiyle bir web site nasıl yapılır onu göstereceğim. Yeni bir metin belgesi açalım. Ve size şimdiden bir bilgi vereyim. Yani bu şey, yapacağımız şey çok ayrıntılı ve çok profesyonel sitelerden olmayacak. Hatta site bile olmayacak diyebiliriz. Sadece siz bunu uzatabilirsiniz. Yani bu siteyi uzatabilirsiniz. Arkadaşlar şu an yapacağımız aslında HTML dokümanı, yani HTML kodlama, fakat benim HTML ile alakam bile yok. Yoksa şöyle komutlar kullanırız. Head, body diye bu HTML iki bölümden oluşuyor. Ki ben bunlarla pek bir aram olmadığından size hemen metin belgesiyle hiç head veya body kullanmadan nasıl program yapabilirsiniz onu göstereyim. İlk önce arkadaşlar buraya istediğinizi yazın başlığı olarak. Şimdi ben bunu kendime göre dizayn ettikten sonra ve siz de dizayn edin istediklerinizi yazarak videoyu durdurayım. Evet, ben kendime göre yaptım. Siz de bunu kendinize göre şey yapın ve şunu da ekleyelim. Ve siz ondan sonra da bunu ve işin özüne geldik. Bunu dosya olarak farklı dosyadan bölümünden farklı kaydedelim ve uzantısını .html yapalım. Yani .html. Ben yanlış yazdım. Çünkü sonuçta bir HTML yapıyoruz ve HTML şu an YouTube gibi, Facebook gibi, Google gibi tüm programların, yani tüm web site online programların dili temelinde vardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Buna da eskiz diyelim bari. Biraz yavaş yazdığım için özür dilerim. Kaydet diyoruz. Evet. Şöyle bir dosya gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar sizde ama dosyanız böyle gözükmeyebilir. Örneğin sizin varsayılan tarayıcınız Mozilla Firefox'sa, atıyorum ki bu Yandex'te olabilir, Opera'da olabilir. Pardon.
Şeyse Mozilla Firefox'sa buradaki şey Chrome şeklinde değil, yani bunun ikonu Chrome şeklinde değil, Mozilla Firefox biçiminde gösterilir. Neyse, bunu açtığımızda ise arkadaşlar burası gerçekten de çalışıyor. Fakat maalesef sıramız yatay oldu. Bunu da düzeltebiliriz sanırsam. Bir bakalım. He, tamam arkadaşlar, şimdi onun yöntemini hatırladım fakat o şey div komut HTML komutunda geçen div diye bir şey var sanırsam, onunla yapıyoruz. Sadece bunu biliyorum arkadaşlar şey olarak bir de. Evet. YouTube'a yükleme tamamlanmış. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım size bir yararım dokunmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.